Mehmet Ali Şanlı Samsun.
Adaylarımıza yirmi beş, otuz, otuz beşer bin T L bağış yaptılar.
Kadir Aker Hocam, Kadir Aker'in pehlivanı Çorum Osmancık. İlk Adım Spor Kulübü'nün pehlivanı Muhammed Emin Beşir Samsun.
Tamam. Şöyle biraz ileriye gelebilir miyiz? Şu sandalyeleri Şükrü abi. Şükrü Bey bir toplayalım, toplayalım.
Kadir Aker adına güreş yapıyor.
Evet. Şöyle kameraya doğru.
Emirhan Tez, Çorum Osmancık.
Evet. Ben konuşmalarını yapmak üzere bu arada mikrofonu başkanıma veriyorum.
Kadir Aker adına güreşiyor. Murat Beceri Osmancık.
Evet, çok değerli bugün Kaymakamımız başta olmak üzere bütün protokol üyelerimize, Havzalı hemşehrilerimize, Karadeniz'in Kırkpınarı güreşlerimize katıldığı için çok çok teşekkür ediyorum.
İskilip Belediye Başkanı Sayın İsmail İsviçre'nin pehlivanı. Hasan Şentürk Çorum İskilip. İshak İnşaat sahibi Sayın Fahrettin Kaptan adına güreşiyor.
Emeği geçen e, ve ayrıca komitemize yardımcı olan herkese, maddi manevi yardımcı olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ferdi Yavuz Çiftçi Amasya Merzifonlu. Samsun Güreş Kulübü pehlivanı
Ayrıca bu sene Yahya Ayan ağamız üçüncü oldu.
Ahmet Eriç adına güreş yapıyor.
İki, iki defa daha önce yapmıştı.
Batuhan Karataş Samsun Tekkeköy.
Bu sene de üçüncü sıra aldı. Ve üçüncü ağalık olarak biz bunu Yahya Ayan ağamıza altın kemer hediye ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun efendim.
Sayın Kaymakamımız, mikrofon sizde efendim.
Evet, ben de tüm katılımcılara, Teknoloji T V'sine ve bugün e, uzaktan yakından gelen soğuk havaya rağmen kıymetli hemşehrilerimize ayaklarınıza sağlık diliyorum.
Çekiyor mu?
Yahya Bey Başkanımızın ifade ettiği gibi üçüncü kez e, altın kemerini almak suretiyle Havza Güreş Ağası tekrar koltuğuna oturuyor.
Çekiyor mu, çekmiyor mu? Çekiyor mu, çekmiyor mu? Tamam, o zaman bir dakika. Bu adamları hasta edeceğiniz.
Teşekkür ediyoruz. Diğer güreş ağa adayı arkadaşlarımızı da e, inşallah önümüzdeki yıllarda yine katılıp önümüzdeki yıllarda onlara da nasip olur.
Aynen öyle. Hareket yapmazsanız donacaksınız yani.
Tekrardan e, baş pehlivan olacak bu seneki Havza Yağlı Pehlivan Güreşlerinde baş pehlivan olacak arkadaşımıza da şimdiden tebrik ediyor, başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Ağam var mı bir sözümüz?